Merhaba çiçek dostlarım. Aglonema dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Çiçek Dolu Dünyama hoş geldiniz. Şöyle aglonemalar geldi. Beklenen kızlarım geldi arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle hepsini yıkadım. E, saksılara geçirdim arkadaşlar. Sularını verdim. Şöyle kısa bir video çekeceğim sizlere. E, ondan sonra Esma Gül'ü almaya gideceğim. Bir kargom daha geldi arkadaşlar. Onu da artık geldikten sonra açarım. Onu da akşam paylaşırım. Şöyle fiyatlarını da söyleyeyim sizlere. Bakın bu çift gövdeli, bu şekilde dolu dolu görüyorsunuz. Bakın muhteşem bir formda arkadaşlar. Bu sekiz yüz elli T L fiyatı. Şöyle. Ee, şurası şu tepside gördükleriniz şöyle yedi yüz elli T L fiyatı. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar yedi yüz elli arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunlar yedi yüz elli. Bu türlerin arkadaşlar bunlar şöyle uzun yapraklısı, kırmızı uzun yapraklı. Şunlar kırmızı yuvarlak yapraklı. Bunun yeşili çok az, tamamen kırmızı. Bunun hafif şöyle kenarlarında yeşil var ama tabii ki çoğunlukla gördüğünüz gibi kırmızı. Burası da arkadaşlar şöyle göstereyim, yedi yüz elli T L. Şunu göstereyim. Bakın bu daha dolgun formda. Şöyle. Bu da sekiz yüz elli arkadaşlar. Böyle arkadaşlar o kadar çok pahalı ki aglonemalar, yani anlatamam. Almak için bile kaç defa düşünüyoruz. Hani alsak mı almasak mı, ama gerçekten çok sevilen, çok güzel bir tür. Şu ikisi sekiz yüz elli arkadaşlar. Şunlar yedi yüz elli. Burası da yedi yüz elli. Şöyle iki tane de burada var. Bunlar da yedi yüz elli. Şöyle beyazlarım var. Bakın iki tane beyaz var. Bunlar da şöyle yedi yüz elli T L fiyatı. Gerçekten piyasada bunların fiyatı çok çok yüksek. Hani biz biraz daha uygun fiyatlı vermeye çalışıyoruz. Şöyle evden satış yapan çiçek dostlarım da var aynı şekilde. Hani piyasanın biraz altında vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da yedi yüz elli. Şöyle şu ikisi sadece sekiz yüz elli. Şöyle şunlar yedi yüz elli. Burası da yedi yüz elli. Şu sekiz yüz elli arkadaşlar. Böyle dolu dolu yani. Çok güzel formda. Bu şekilde. Yani bu en az bin liranın üzerinde eder. Ama o kadar söylemeyeceğim fiyatını. Şurada biraz daha hesaplı isteyenler varsa şöyle bunlar da beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şöyle bakın. Bunlar da beş yüz. Şu bir tık daha küçük arkadaşlar. Bu dört yüz olsun. Şu. Şunlar. Şöyle bakın. Daha yeni suladım. Ee, yol yorgunlar tabii ki. Şöyle. Burası beş yüz. Ve şöyle bir tür var. Bu da çok susamış yolda gelirken. Suladım, inşallah toparlanır. Şöyle yapraklarında hani bazılarında şey olmuştu, bayağı bir kuruma olmuştu. Temizledim. Şöyle şu üç yüz elli arkadaşlar. Şunlar dört yüz T L fiyatı. Şöyle bunları da uygun tuttum fiyatlarını. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Pamuğumuz da bıcır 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 konuşuyor. Bu şekilde bir kısa video çekeyim dedim. Ee, bu yayınlansın. Diğer kargomu da açtıktan sonra onları da paylaşırım ayrı bir şekilde arkadaşlar. Böyle bana dönüş yaparsınız. E, istiyorsanız ekran resmi alın veya fiyat söyleyin. Şu fiyatlı istiyorum deyin. Bana dönüş yapın. Ona göre ben size yardımcı olurum arkadaşlar. Bundan var. üç tane daha var. Böyle çift gövdeli. Onları buraya getirmedim mutfakta. Böyle almak isteyenler olursa bu şekilde elimde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.